Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için supangle yapacağım. Tam kıvamında oluyor. İnanın çok beğeneceksiniz. İsterseniz şimdi malzemelerine geçelim. Bunun için beş bardak sütümüz var. Yani tam bir litre. altı yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı unumuz, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilyamız, bir tane yumurtanın sarısı, bir kaşık tereyağı ve bir paket sütlü, yarım paket bitter çikolata. İsterseniz iki tane sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Bu tamamen damak tadınıza bağlı. Bir paket kremam var, iki yüz milimlik ve bir çay bardağı da soğuk suyum var hanımlar. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. Şimdi bütün malzemeleri içine koyacağım. Yalnız soğuk suyumuzu, çikolatamızı ve kremamız hariç bütün malzemeleri içine katıp kaynayana kadar karıştıralım. Vanilyamızı da en son ekleyeceğim. Şimdi karıştırarak kaynamalarını bekleyelim. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi ben çikolataları ekliyorum. Vanilyamızı da ekleyelim. Evet, kremamızı da dökelim. Evet, bu şekilde karıştırmaya devam edelim. Eminim bir yiyen bir tabak daha isteyecek. Bu sizin favori supangle tarifiniz olacak. Evet, bu şekilde yine kaynamasını bekleyelim. Karıştırmayı hiç bırakmayalım. Dibine tutmasın. Kaynamaya başladı. beş dakika kadar bu şekilde karıştırarak kaynamasına devam etsin. Ama karıştırmayı kesinlikle bırakmayın. Çünkü dibine tutabilir.
Evet, beş dakika kadar kaynattım. Şimdi bunun püf noktası, altını kapatacağız ve soğuk suyumuzu bu şekilde döküp karıştırıp güzelce servise hazır hale getireceğiz. Şimdi kupalarımıza koyalım. Bir saat buzdolabında beklettikten sonra yemeğe hazır hale gelsin. Evet, ben kaselerimize koydum. Çok güzel görünüyorlar. Süslemesini de yaptım. Eminim tadını da yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.